Herkese merhaba sevgili dostlar. Harbi Teknoloji kanalına hoş geldiniz. WhatsApp eğitim videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdiki sıralı seçenek menümüz
Depolama ve veriler, ağ kullanımı, otomatik indirme, ayarlar.
depolama ve veriler, ağ kullanımı, otomatik indirme seçeneğini tıkladığımızda
Depolama alanını yönet, 1,2 GB.
depolama alanını yönet seçeneği ilk sırada yer alıyor. Burayı açmayacağım ama ne olduğu ile ilgili kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Depolama alanını yönet dediği zaman burada gelen ve giden tüm WhatsApp mesajlarını görüyor ve yönetebiliyorsunuz. Medya dosyaları, fotoğraflar, videolar, belgeler, ses dosyaları gibi bütün gelen ve giden mesajlarınızı, iletilerinizi, dosyalarınızı buradan görüp yönetebiliyorsunuz. Bir sonraki seçeneğimiz
Ağ kullanımı, 9,5 GB gönderilen. Depolama alanı, ağ kullanımı, 9,5.
ağ kullanımı, yani WhatsApp'taki yapmış olduğunuz tüm eylemlerle ilgili istatistiki bilgileri veren, gelen ve giden mesajların ile alakalı veri kullanımı ile ilgili istatistiki bilgileri veren bir seçenektir.
Ağ kullanımı, 9,5 GB. Aramalar için daha az veri kullan. Kapat anahtar.
Aramalar için daha az veri kullan, kapat ya da aç olarak belirleyebiliyorsunuz.
Kapalı. 9,5 GB.
Yani eğer daha az veri tüketimi olsun istiyorsanız açık konuma getirmeniz faydalı olacaktır.
3,8 9 1. Medyayı otomatik indir.
Medyayı otomatik indir.
Sesli mesajlar her zaman otomatik olarak indirilir.
Sesli mesajlar her zaman otomatik olarak indirilir.
0 GB. Mobil veri kullanırken fotoğraflar.
Mobil veri kullanırken hangisi otomatik görüntülensin, oynatılsın istiyorsanız buradan belirleyebiliyorsunuz.
Mobil veri. Mobil veri kullanırken.
Burada mobil veri kullanırken fotoğraflar, ses, videolar ve belgeler adlı seçenekler yer alıyor.
Veri kullanırken. Fotoğraflar. Ses. Video.
Biz de fotoğraflar işaretli.
İptal.
Buradan dilediğinizi seçebiliyorsunuz.
Wi-Fi ağına bağlıyken tüm medya.
Wi-Fi ağına bağlıyken tüm medya, bu da burada zaten fotoğraf, ses, videolar, belgeler hepsi işaretli.
Wi-Fi ağına bağlıyken. İşaret.
Zaten Wi-Fi üzerinden bağlanıyorsanız bunu tüm medya olarak, yani tüm olarak seçmenizde pek bir sakınca göremiyorum. Sonuçta veri tüketimi gibi bir fazla veri tüketimi gibi bir kaygınız olmuyor WhatsApp'ta.
İşaretli fotoğraflar. İptal düğme. İptal. Depolama ve veriler.
Wi-Fi ağına bağlıyken tüm dolaşımdayken medya yok. Dolaşım.
Dolaşımdayken özellikle burası önemli. Eğer mobil veri kullanıyorsanız, mobil veri üzerinden WhatsApp'a bağlanıyorsanız dolaşımdayken
Fotoğraflar.
burada fotoğraflar, ses, videolar, belgeler gibi seçenekler yer alıyor.
Ses. Videolar. Belgeler. İptal düğme.
Hani dolaşımdayken bunların hiçbiri otomatik oynatılmasın istiyorsanız mesajlar arasında gezindiğiniz zaman buradan hiçbirini seçmemeniz sizin için faydalı olacaktır.
İptal düğme. Depolama ve veriler. Dolaşımdayken.
Evet, buradaki seçeneklerimiz bu kadar.
Yukarı git düğme.
Geri geliyorum.
Ayarlar. Depolama ve veriler. Yardım, yardım merkezi, bize
Depolama ve verilerin altında
yardım, yardım merkezi, bize ulaşın, gizlilik ilkesi.
yardım, yardım merkezi, bize ulaşın, gizlilik ilkesi. Buraya giriş yaptığımız zaman yardım merkezi, bize ulaşın, sorularınız mı var?
Yardım merkezi. Bize ulaşın, sorularınız mı var? Koşullar ve gizlilik.
Koşullar ve gizlilik ilkesi, uygulama bilgileri.
Uygulama bilgileri.
Yani hemen hemen her Android uygulamaların ayarlar menüsünün son kısmında yer alan seçenek dizisinin olduğu standart bir bölüm.
Ayarlar.
Burayı yani uzun uzatıya açıklamaya gerek yok.
Arkadaş davet edin.
Buradan geri geldiğimizde bir sonraki seçenek arkadaş davet edin. Burayı tıkladığımızda paylaşım seçeneklerinden
Paylaşım için. Bluetooth açın.
herhangi bir arkadaşımızı WhatsApp'a davet edip WhatsApp kullanmasını önerebiliyoruz. WhatsApp'ın indirme bağlantısını göndererek.
Turkcell bildirim bölge. Geri, düğüm. Ayarlar. Arkadaş, from Facebook. From.
En altta From Facebook diye bir yazı var. Evet sevgili dostlar, WhatsApp ayarlarının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda WhatsApp'la alakalı birkaç detay, püf noktası kullanımıyla alakalı gösterip yapacağımız ufak alıştırmalardan sonra WhatsApp eğitim videomuzu sonlandırmış olacağız. Kanalımıza abone olup paylaşmış olduğumuz videoları beğenip paylaşmayı, paylaşmış olduğumuz videolardan anında haberdar olmak için abone ol kısmının yanındaki bildirim zilini açıp tümü olarak işaretlemeyi unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.